Allah'ın selamı üzerinize olsun. Medeniyetimizden İzler programımızda bu hafta YolumuzuAydınlatanlar temasıyla sizlerle birlikteyiz. Bize yolu gösteren, yolda yaşayan ve yolu yaşayan büyüklerimizi anmak, anlayabilmek niyetiyle dar penceremizden sızan ışıkları el yordamıyla görmeye çalışarak medeniyetimizin tam da kendisi olan büyük şahsiyetleri, onların yaşamlarını, yolumuzu aydınlatan fikirlerini günümüze taşımaya gayret ettik. Kısıtlı vaktimiz, eksik cümlelerimizle bu büyük varoluşu anlatabileceğimiz kanaatinde değiliz. Bu sebeple vaktin ve kelamın Rabbine sığınıp ondan bereketi umarak başlıyoruz cümlelerimizi kurmaya. Yolumuzun en aydınlık şahsiyetlerinden biriyle giriş yapıyoruz. Fıkıh, kelam, tasavvuf, felsefe, eğitim, siyaset, ahlak gibi dini ve akli ilimlerde söz sahibi, İslam, bilim ve düşünce tarihinde eşine az rastlanır bir alim ve düşünür İmam Gazzali. Onun bu çok yönlülüğü ve yetişmişliği, üstün yetenekleri, kolay ikna olmayan mizacı, ilmi ve fikri bağımsızlığa düşkünlüğü yanında gerçeğe ve kesin bilgiye derin iştiyakının bir sonucudur. Bizzat kendisi gerçeği bulma ve kavrama arzusunun fıtratından gelen bir özelliği olduğunu, bundan dolayı daha çocuk denecek yaştayken taklit bağından ve göreneğe dayalı inançlardan sıyrıldığını ifade eder. Ona göre şüphe gerçeğe ulaşmanın tek yoludur. Zira şüphe etmeyen düşünemez, düşünemeyen gerçeği göremez, gerçeği göremeyen de körlük ve dalalete saplanıp kalır. Gelin hep birlikte bu büyük mütefekkirimizin yaşamına bir göz atalım. 1058 yılında İran'ın Horasan bölgesinde yetiştirdiği alimler ve devlet adamlarıyla tanınan Tus'ta dünyaya geldi. Hüccetül İslam, Zeynüddin gibi lakaplarla anılır. Adı Muhammed, künyesi Ebu Hamid olmakla birlikte onun Hamid adında bir oğlunun olup olmadığı bilinmemekte. Eğer varsa küçük yaşta ölmüş olabileceği düşünülmektedir. Ortaçağ Batı skolastiklerince Abu Hamid ve Al-Gazel diye anılmaktaydı. Doğduğu kasabaya nispetle Tusi diye de anılmakla birlikte onun adını bile unutturacak derecede meşhur olan nispesi Gazali'dir. Ebu Hamid babasının mesleğine nispetle Gazzali diye anılmıştır. Gazzal yün eğrici, iplikçi demektir. Fars asıllı olduğu sanılan Gazali'nin ailesi hakkında bilgiler son derece azdır. Sonraları özellikle Sufi kimliğiyle büyük ün kazanacak olan Ahmet el-Gazzali adlı kendinden küçük bir erkek kardeşi, birkaç da kız kardeşi vardır. Muhtemelen tasavvufa eğilimi bulunan babası Muhammed bir yandan Tus'taki iplikçi dükkanında el emeği ürününü satarak geçimini sağlarken bir yandan da aydın çevreyle ilişki kuruyor, katıldığı cami derslerinde bilgisini arttırıyor, hatta imkanı ölçüsünde ilim erbabına maddi destek sağlıyordu. Bu arada oğulları Muhammed ve Ahmet'in de iyi bir öğrenim görmelerini arzuluyordu.
Onları dilediği gibi okutmaya, ömrünün yetmeyeceğini anlayınca bir sufi dostundan oğullarının eğitimiyle ilgilenmesini rica etti. Gazzali muhtemelen okuma yazma, Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi, dil bilgisi ve aritmetik gibi alanlarda dönemin geleneksel ilk öğrenimini bu baba dostunun desteğiyle görmüştür. Ayrıca gerek babasının gerekse yeni hamisinin zühd ve tasavvufa eğilimi ruhi yapılarının daha çocukluk döneminde Gazzali'nin manevi hayatını etkilediğini ve ileride teşekkül edecek olan tasavvufi kişiliğini üzerinde müessir olduğunu düşünmek mümkündür. Gazzali ve kardeşinin pek varlıklı olmayan hamileri babalarının geride bıraktığı az miktardaki imkanı onların eğitimi için kullandı ve kendilerine daha fazla yardımcı olamayacağını belirterek bir medreseye girmelerini tavsiye etti. İleri düzeydeki ilk öğrenime 1073'te Razekani adlı alimden fıkıh dersleri alarak Tus'ta başlayan Gazzali daha sonra Cürcan'a giderek burada İsmaili denilen bir zatın öğrencisi oldu. Esad el-Meyheni adlı bir dostunun kendisinden naklen anlattığına göre Gazzali 5 yıl süren Cürcan'daki öğreniminden sonra bir kafile içinde Tus'a dönerken soyguncular tarafından yolları kesilir ve her şeyleri alınır. Gazzali eşkıyanın peşine düşer ve reislerinden hiç olmazsa ders notlarının geri verilmesini ister. Cürcan'a sırf o notlardaki bilgileri edinmek için gittiğini söyler. Eşkıya reisi bilgileri hafızasına yerleştirmek yerine kağıtlarda bırakmasından dolayı onunla alay eder. Notlarını da geri verir. Bu eleştiriyi Allah'ın bir ikazı sayan Gazzali 3 yıl içinde notların tamamını ezberlediğini belirtir. Montgomery Watt adındaki oryantalist araştırmacı bu dönemde Tus ve Cürcan'da özellikle fıkıh ve hadis alanlarındaki eğitim düzeyinin hayli yüksek olabileceğini, Gazzali'nin de her iki şehirdeki öğrenimi sırasında daha ziyade bu alanlara yöneldiğini belirtir. Aynı araştırmacının kaydettiği bilgiye göre daha önce başlatılmış olan burs geleneğini Nizamül Mülk de devam ettiriyordu. Gazzali ilmi imkanlar yanında muhtemelen böyle bir maddi imkanı da kullanmak düşüncesiyle 1080'de Tuslu bir grup gençle birlikte Nişabur'a giderek buradaki Nazimiye Medresesi'ne girdi ve dönemin en tanınmış kelam alimi olan İmamül Harameyn el-Cüveyni'nin öğrencisi olma şansını elde etti. Kaynakların ittifakla belirttiği gibi Gazzali'nin olağanüstü bir zeka ve hafızaya sahip olduğu dikkate alınırsa onun Nişabur'a gitmeden önce geçirdiği en az 12 yıllık öğrenimi süresince başta fıkıh olmak üzere hadis, akaid, gramer gibi geleneksel bilgi dallarında hayli yetişmiş olduğu kesinlikle söylenebilir. Nişabur'da da bu alandaki öğrenimine devam etti. Ayrıca burada mantık ve çeşitli tartışma disiplinleriyle kelam ilmi yanında felsefenin bazı konularında elementer bilgiler edinmiş olmalıdır. Esasen en başta kelamcılığıyla tanınan ve belki de ilk defa kendisini kelama yönlendirmiş olan hocası Cüveyni'nin felsefeye aşinalığı vardı. Hatta belli ölçüde felsefi bir nosyona da sahipti. Subki, Gazzali'nin Nişabur'a gittikten sonra gayet sıkı geçen bir öğrenim süresince Şafii fıkhı, hukuk ekolleri arasındaki tartışma teknikleri, cedel, akaidle fıkhın kaynakları ve mantık alanlarında parlak bir alim olarak yetiştiğini belirttikten sonra ayrıca hikmet ve felsefe okuduğunu ve bütün bu disiplinlerde sağlam bir formasyon kazandığını ifade eder.
Gazzali derin bir denizdir diyen hocası ona sempati duymakla birlikte söylendiğine göre Çin için onu kıskanmaktan da kendini alamazmış. Gazali'nin muarızlarından Ebu'l Fereç İbnül Cezvi'nin anlattığına göre onun bu sırada yazdığı El Menhul adlı fıkıh kitabını inceleyen Cüveyni eseri çok beğendiğini, beni sağken mezara gömdün, ölümümü bekleyemez miydin şeklindeki sözleriyle ifade etmiştir. Çağdaşı Abdülgafir el-Farisi, İslam'ın ve Müslümanların hücceti, din önderlerinin imamı, konuşma ve ifade kabiliyeti, mantık, zeka ve tabiat itibariyle benzeri görülmemiş bir kişi diye nitelediği Gazali'nin bu dönemdeki öğrenimi sırasında kısa zamanda tüm arkadaşlarını geride bıraktığını, ayrıca öğretim faaliyetlerinde hocasına yardım ettiğini ve sonuçta eser telif edecek düzeye ulaştığını belirtir. Gazali'nin tasavvufi kişiliğinin oluşma döneminin başlangıcını tespit bakımından önemli bir nokta da onun Nişabur'daki öğrenimi sırasında Kuşeyri'nin öğrencilerinden olup Tus ve Nişabur sufilerinin meşhurlarından biri haline gelen Ebu Ali el-Farmedi'den öğrenim görmesidir. Bu sebeple Gazali'yi tasavvufi pratiklere yönelten kişinin Farmedi olduğu söylenir. Kendisinin de Şeyh Ebu Ali el-Farmedi'den duydum demesi bu zatla görüşüp ondan faydalandığını göstermektedir. Bununla birlikte onun bu dönemde tasavvufa duyduğu ilgi Farmedi ile görüşmeleriyle sınırlı kalmış. Farmedi'nin 1084'te vefatı üzerine Gazzali kelam ve felsefe gibi alanlarla meşgul olmayı sürdürmüştür. 1085'te Cüveyni'nin vefatı üzerine Nizamül Mülk'ün nerede olduğu bilinmeyen karargahına gitmesi Gazali'nin hayatında önemli bir dönüm noktası teşkil eder. Onun bu makama gitmeye karar vermesinde devletin imkanlarını ilim erbabına cömertçe sunan kültürlü vezirin himayesini kazanma, ilim ehlinin nimetler içinde yüzdüğü bu karargahtaki geniş imkanlardan faydalanarak çalışmalarını rahat bir şekilde sürdürme düşüncesinin etkili olduğunda şüphe yoktur. Ayrıca Gazzali, Nizamül Mülk'ün himayesindeki seçkin alimlerle tanışarak onlardan istifade etmeyi de düşünmüş olabilir. Gerçekten daha 28 yaşında bulunmasına rağmen çağdaşı Abdülgafir el-Farisi'nin belirttiğine göre Nizamül Mülk tarafından saygıyla karşılanması onun Gazali'yi yakından takip ettiğini göstermektedir. Büyük bir devlet ve siyaset adamı olan Nizamül Mülk, ilmini ve zekasını keşfettiği Gazali'yi hem mensubu bulunduğu Şafii mezhebini güçlendirme hem de daha önemlisi Sünni yönetime karşı baş kaldıran ve İslam dünyası için büyük tehlike teşkil eden Batıni hareketini durdurma planı açısından uygun bir eleman olarak görmüş olabilir. Yine Abdülgafir'in bildirdiğine göre vezirin karargahı alimlerin, din büyüklerinin ve edebiyatçıların buluşma yeriydi. Genç Gazzali böyle bir ortamda geçirdiği 6 yıl içinde bu entelektüel çevreden iyi yetişmiş ilim ve fikir ehlinden faydalanma, ayrıca yaptığı ilmi müzakere ve tartışmalarla başarısını ve ününü arttırma imkanı buldu. Böylece Gazzali daha önce Horasan'ın imamı iken şimdi de Irak'ın imamı oldu. Cemaziyelevvel 484'te Temmuz 1091 vezir tarafından Bağdat Nizamiye Medresesi müderrisliğine tayin edilen Gazzali, buradaki çalışmaları sırasında dindarlığı ve faziletiyle tanınan halife Müktedi bi Emrillah'ın ilgi ve desteğine mazhar oldu. Kaynaklarda Gazzali'nin 4 yıl süren Nizamiye'deki müderrislik dönemi aynı zamanda onun kitap telifi bakımından en verimli devresi olarak gösterilir. Ayrıca onun bu dönemde hocalık, felsefeye ve batıniliğe dair incelemeleri gibi daha başka ciddi meşguliyetleri de vardı. El-Münkiz'deki açıklamalarına göre Gazzali burada bir yandan içlerinde tanınmış Hanbeli alimlerin de bulunduğu 300'e yakın öğrenciye ders veriyor ve tasnif faaliyetlerini sürdürüyor. Öte yandan da felsefe üzerine incelemeler yapıyordu. Yaklaşık 2 yıl süren bu incelemeler sayesinde bizzat kendisinin de eleştirdiği öteki kelamcılardan farklı olarak tenkit etmeyi düşündüğü meşşai işraki felsefeyi derinden kavrama imkanını elde etti. Ayrıca bir yıl süreyle de felsefe hakkında edindiği yeni bilgileri gözden geçirdi. Yaptığı değerlendirmelerle filozofların doğru ve yanlış görüşlerini şüpheye yer bırakmayacak şekilde tespit etti. Ardından batınilik incelemelerine koyuldu. Bu arada bazı kimseler onun batıniliğin tenkidine girişmeden önce bu akımın düşünce ve ilkeleri hakkında bilgi vermesinin bir bakıma batınilerin işine yaradığını düşünerek Gazzali'nin bu yöntemini eleştirdiler. Ancak Gazzali bir düşünceye ve inancı yeterince tanıyıp mahiyeti hakkında tarafsız bilgi vermeden onu eleştirmenin kendi ilim anlayışıyla bağdaşmadığı fikrinde olduğundan yöneltilen bu tenkitleri dikkate almadı. Gazzali, El-Münkız'da geniş çaplı inceleme ve araştırmasının dördüncü ve son halkası olarak tasavvufu zikreder. Ancak bu bilgiyi kronolojik olarak değerlendirmemek gerekir. Zira onun henüz çocukken himayesine verdiği baba dostu bir sufiydi. Ayrıca kendisinin Tus'ta bulunduğu sırada gördüğü bir rüyayı şeyhim dediği Yusuf el-Nessac'a anlattığı ve onun yorumu üzerine tasavvuf hakkındaki kuşkularının ortadan kalktığını söylediği rivayet edilir. Öte yandan Ebu Ali el-Farmedi ile ilişkisi de onun tasavvufa olan temayülünü geliştirmişti. Ancak tasavvuf alanındaki son çalışması diğerlerinden çok farklı olup hakikati arama kararının bir gereği olarak ilmi ve tenkitçi düzeyde yürütülen fikri bir çalışmadır. Gazzali muhtemelen daha önce Farmedi vasıtasıyla Kuşeyri'nin El-Risalesi hakkında bilgi edinmiş ve belki de bu eseri okumuştu. Son tasavvuf çalışmasında bu eseri yeniden inceledi. Bu birikim sayesinde tasavvufun en gizli ve derin noktalarına ulaşmanın nazari öğrenimle değil, zevk ve hal ile sıfatları değiştirmekle mümkün olacağı kanaatine ulaştı. Gazzali'nin kelam, felsefe, batınilik ve tasavvuf hakkındaki son çalışmalarının kendisini ulaştırdığı sonuç onun zihin ve ruh dünyasında kelimenin tam anlamıyla bir bunalıma yol açtı. Bağdat Nizamiye Medresesi'nin şöhreti ve saygınlığı neredeyse uluların, emirlerin ve hilafet merkezinin ününü bile geride bırakan bu büyük müderrisinin dışarıdan bakıldığında son derece başarılı ve mutlu görünen hayatı gerçekte gün geçtikçe için için büyüyen şüphelerle, fikri bunalımlarla alt üst oluyordu. Aslında El-Münkiz'de belirttiğine göre şüphecilik onun tabiatında vardı.
Nitekim gerçeği arama iştiyakının kendisinde daha gençlik dönemlerinden itibaren mevcut olduğunu belirtir. Muhtemelen ilmi başarı ve şöhretinin uzun müddet üzerini kapattığı bu şüphe temayülü 4 yıllık müderrislik döneminin sonlarına doğru temelden kavradığı tasavvufun kendisini derinden etkilemesiyle yeniden ve çok daha etkili bir şekilde ortaya çıkmıştır. Kendi ifadesine göre şüphesi sadece metafizik ve bilgi problemleriyle ilgili değildi. Ayrıca ahlaki bakımdan da kendini sorguluyor ve dünya alakalarına boğulduğunu, faaliyetlerinin en güzeli olan eğitim ve öğretim çalışmalarında bile hiç de önemli olmayan ahiret yolu için faydası bulunmayan ilimlere yönelmiş olduğunu, öğretimdeki niyetinin tamamıyla Allah rızası olmadığını, makam ve şöhret arzusunun da bulunduğunu fark ediyordu. Bu yüzden defalarca Bağdat'tan ayrılmaya niyetlendiyse de ününü ve mevkiini terk etmeye razı olmayan nefsiyle 6 ay mücadele etmek zorunda kaldı. 488 Recep'inde Temmuz 1095 başlayan bu şüphe krizi giderek psikolojik depresyonlara, hatta fizyolojik rahatsızlıklara yol açtı. Ders anlatmakta zorlanıyor, iştahsızlık ve hazımsızlık çekiyor, takatten düşüyordu. Tabipler bir süre uyguladıkları ilaçlı tedavinin sonuç vermediğini görünce hastalığın psikolojik sebeplerden kaynaklandığı, tedavisinin de o yolla olması gerektiği kanaatine vardılar. Nihayet duası kabul edilerek gönlünün makam, mal, evlat ve dostlardan ayrılmaya rıza göstermesi üzerine Bağdat'la olan bütün ilişkilerini kesmeye karar verdi. Ailesine yetecek miktardan fazla olan bütün malını muhtaçlara dağıttı. Aslında Şam yöresine gitmek üzere hazırlık yaptığı halde ayrılmasına rıza göstermeyeceklerini düşündüğü halifenin ve diğer ileri gelen dostlarının gerçek niyetini öğrenmelerini istemediği için Mekke'ye gideceğini açıkladı. Medresedeki mevkiini kardeşi Ahmet el-Gazali'ye bırakarak 488 yılının Zilkade ayında Bağdat'tan ayrıldı. Irak'ın dışında yaşayan Müslümanlar bu olayın yönetiminin bilgisi altında gerçekleştiğini tahmin ederken yönetime yakın olanlar da ehli İslam'a ve alimler zümresine nazar değmiş olabileceğini düşünüyordu. Esasen inziva döneminde telif edilmiş olan İhya-i Ulûmiddin üzerine yapılacak dikkatli bir inceleme onun yaşadığı krizin derinliklerinde ve Bağdat'ı terk etme kararının temelinde İslam insanının ve toplumunun içine düştüğü dini ve ahlaki yozlaşmadan, bunun bir sonucu olarak siyasi istikrarsızlık ve çalkantılardan duyulan huzursuzluk ve acıların bu olumsuz gelişmelerin arkasındaki psikolojik, sosyal sebepleri tespit etme ve kendisinin sıkça kullandığı tabirle tedavi yollarını gösterme, hatta İhya-i Ulûmiddin'in ismi, üslubu ve muhtevası bütünüyle dikkate alındığında topyekün bir ıslaha gitmek gerektiği düşüncesinin bulunduğunu gösterecektir. El-Münkiz'deki açıklamalara göre Gazzali Bağdat'tan Şam'a gitti ve 2 yıla yakın bir süre orada kaldı. Bu sırada Emeviye Camii'ne çekilerek nefsini terbiye etmek, ahlakını güzelleştirmek ve kalbini arındırmak maksadıyla riyazet ve mücahede ile meşgul oldu. Kudüs'e gitti ve bir sürede orada inziva hayatı yaşadı. İhya-i Ulûmiddin'in bir bölümü olan Er-Risaletül Kutsiye adlı eserini de buranın insanları için yazdı.
Ardından hac farizasını yerine getirmek, Mekke'nin ve Medine'nin bereketlerinden nasibini almak ve Resulullah'ı ziyaret etmek düşüncesiyle Hicaz'a gitti. Daha sonra vatan hasreti ve çocuklarının daveti onu memleketine çekti. Bu bilgilere rağmen Gazzali'nin 11 yıl sürdüğünü ve kendisine saymakla bitirilemeyecek durumları keşfetme imkanı verdiğini belirttiği bu halvet dönemi yeterince berrak değildir. Tarih ve tabakat kitaplarında hangi tarihlerde nerelerde bulunduğu konusunda farklı bilgiler yer almaktadır. Gazzali'nin inzivaya çekildiği yıllarda vuku bulan ve bilhassa Kudüs'ün işgaliyle bütün İslam dünyasını derin üzüntüye boğan Haçlı saldırıları karşısında sessiz kalması, halifenin isteği üzerine önde gelen alimler halkı işgalcilere karşı direnişe çağırırken onun hiçbir eserinde bu gelişmelerden tek bir kelimeyle bile söz etmemesi araştırmacılarla hayretle karşılanmış. Zeki Mübarek gibi bazı yazarlar bu durumu Gazzali'nin içe dönük mizacına bağlamışlar ve onu Müslümanların çektiği acılara ilgisiz kalmakla suçlamışlardır. Buna karşılık Gazzali gibi Zeynüddin diye tanınan bir alimin Suriye, Filistin, Irak veya Mısır'da bulunduğu halde Müslümanların uğradığı bir felaket karşısında sessiz kalmasının düşünülemeyeceğini ileri sürerek bu sessizliğin ancak o sıralarda Gazzali'nin Horasan'da bulunmasıyla açıklanabileceğini belirtir. Nitekim aynı dönemde ülkenin maruz kaldığı iç ve dış tehditler başta Vezir Fahrülmülk'ün öldürülmesine kadar varan batıni fitne ve terörü olmak üzere son derece ağır siyasi ve içtimai meseleler Selçuklu devlet adamları gibi Gazzali'yi de Horasan'dan uzaklarda cereyan eden Haçlı işgalleriyle ilgilenmekten alıkoyacak kadar meşgul etmiştir. El-Münkiz'deki bir bölüm Gazzali'nin bu dönemden daha ziyade batınilikle ilgilendiğini göstermektedir. Burada verdiği bilgiye göre Gazzali söz konusu cereyanı tenkit etmek için ilk olarak El-Müstahziri'yi kaleme almıştı. İkinci olarak Hüccetül Hakk'ı, üçüncü olarak Hamedan'da Müfaşşilül Hilaf'ı, dördüncü olarak da Tus'ta Ed-Dürcü, beşinci olarak da El-Kıstasül Müstakim'i yazmıştır. Bu arada yine Hamedan'da Batıniler tarafından dört mesele hakkında sorulan sorulara cevap mahiyetinde yazılar yazdığı bildirilmektedir. Bütün bunlar Kudüs'ün işgali sırasında Gazzali'nin Horasan'ın çeşitli şehirlerinde bulunduğunu, yukarıdaki suçlamanın aksine bu şehirlerde yazdığı ve birkaç yılını almış olması gereken eserlerle ülkenin ve toplumun meselelerini aşma çabalarına katkıda bulunduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Gazzali'nin inziva döneminde yaptığı telif çalışmaları hakkında daha geniş bilgi bulunmaktadır. Baş eseri olan İhya Ulumuddin'i bu dönemde yazmıştır. Gazzali Zilkade 499'da Nişabur'a döndü ve buradaki Nizamiye Medresesi'nde tekrar öğretim görevine başladı. Kendisi o zaman mevki kazandıran ilmi öğretiyordum, şimdi ise mevki terk ettiren ilme çağırıyorum şeklindeki ifadesinden Bu ikinci hocalık döneminde yazdığı anlaşılan El-Münkız'da İslam ümmetinin manevi hastalıklara müptela olduğu ve helaka doğru gittiği bir dönemde uzlete devam etmesinin doğru olup olmadığı hususunda nefis muhasebesi yaptığını, ancak içtimai ve siyasi şartların halkı hakka davet etmeye elverişli olmadığı kanaatine vararak gözden ırak yaşamaya devam etmek isterken sultanın ısrarlı daveti üzerine onu reddetmenin nezaketsizlik olacağını düşünerek kalp ve müşahede erbabından bir grup zevat ile de istişare edip uzleti terk etme görüş birliğine vardıktan sonra yeniden ilim öğretmeye koyulduğunu belirtir. Çağdaşı Abdülgafir Gazzali'yi Nişabur Nizamiye Medresesi'ne dönmeye ikna eden sultanın dönemin Selçuklu hükümdarı Sencer'in veziri ve Nizamül Mülk'ün oğlu Fahrül Mülk olduğunu bildirir. Watt'ın İslam toplumunun her asrın başında bir müceddide sahip olacağını bildiren bir hadisinde Gazzali'nin de Hicri 5. asrın son yılında vuku bulan bu dönüşüne tesir edebileceği şeklindeki kanaati makul görülebilir. Nitekim Gazzali El-Münkız'da bu hadise atıfta bulunmaktadır. Gazzali'nin bu ikinci öğretim döneminin birincisi kadar zevkli ve hareketli geçmediği anlaşılmaktadır. Nitekim yeni bir sükunet hayatının özlemini duyarak muhtemelen sağlığının da hocalık faaliyetlerini zorlaştıracak ölçüde bozulmaya yüz tutması sebebiyle 3 yılı aşkın bir süreden beri ifa ettiği resmi görevini bir defa daha bırakıp Tus'a döndü. Bu arada telif çalışmalarını da devam ettirmiş olup yazdığı eserler bu yılların bir ürünüdür. Tus'a döndükten sonra evinin yanına fukaha için bir medrese, sufiye için de bir hankah yaptıran Gazzali ömrünün son demlerini ders okutmak, gönül ehlinin sohbetlerine katılmak ve eser yazmakla geçirdi. Ayrıca o zamana kadar yeterince birikim sahibi olmadığını belirttiği hadis ilmiyle de meşgul olan Gazzali 14 Cemaziyel Ahir 505 tarihinde vefat etti. Tus'ta ünlü şair Firdevsi'nin mezarının yakınına defnedildi. Günümüzde burada bulunan yapı halk arasında Haruniye adıyla anılmakta ve bunun bahçesinde yer alan bir kabir Gazzali'nin mezarı olarak gösterilmektedir. Gazzali İslam tarihinin en buhranlı dönemlerinden birinde yaşamını sürdürmüş, zengin düşünce ve geniş gönül dünyası ile çağının yıpratıcı, yanıltıcı fikirleriyle savaşmış ve onlara karşı tartışmasız büyük bir zafer kazanmıştır. İslam adına kazandığı bu zaferin ziyası ile hala bize yol göstermeye devam eden Gazzali, İslam toplumunu inançta, kullukta, ferdi, içtimai ahlakta ve genel olarak maddi ve ruhi hayatın bütün cephelerinde ıslah etmenin yollarını Müslümanların kendi ilim, zihniyet ve kültürlerini oluşturan tarihi mirasında görmüştür. Bize düşen bu mirası tanımak, sahip çıkmak ve daha ileriye taşımak için gayret etmektir. Özümüzü bu miras muhafaza ettiğinden özensizliğimiz, tembelliğimiz, umursamazlığımız kendi yok oluşumuzla sonuçlanacaktır. Her bireyin kendi meşrebine göre bu mirastan nasibini ve sorumluluğu var ise görevimiz bize biçilen vazifeyi anlamak ve hakkıyla yerine getirmektir. Bu zorlu yolda bu ağır yükü taşıyabilmeye Allah bizlere nasip etsin. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Allah'a emanet olun.